Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Yalancı Çoban hikayesini anlatacağım. Şöyle karakterlerimi göstereyim. Eğer hazırsanız hikayemize başlıyoruz. Can kulağıyla beni dinleyin, olur mu? Bir varmış bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda küçük güzel bir köy varmış. Bu köyde herkes dayanışma içinde yaşarmış. Birbirlerine asla yalan söylemezlermiş. Fakat bir çoban varmış ki bu çoban hiç de diğer köylülere benzemezmiş. Köylüleri sürekli kandırıp onlarla alay edermiş. Canı sıkıldığı için köylülere yalan söyleyen çobanı köylüler de hiç sevmezmiş. Günlerden bir gün yalancı çoban yine kuzularını otlatırken canı çok sıkılmaya başlamış. Ne yapsam, ne yapsam diye düşünürken birden aklına yine köylüleri kandırıp onlarla alay etmek gelmiş. Köy meydanına doğru koşarak "İmdat, imdat, yardım edin! Kuzularıma kurt saldırdı. Lütfen benimle gelin." Köylüler çok endişelenir. Hemen yalancı çobanı takip edip tepeye giderler. Fakat bir de ne görsünler? Geldiklerinde ortada ne kurt vardır ne de ölmüş kuzular vardır. Kuzuların hepsi sapasağlamdır. Köylülerden bir tanesi yalancı çobana yaklaşır ve "Yine kandırdın bizi. Yine bizimle alay ettin. Biz sana bu sefer inanmıştık, senin için endişelenmiştik. Gerçekten kurtların geldiğini sanmıştık." İyi de ben kötü bir şey yapmadım ki. Sadece burada canım çok sıkılıyor. Tek kalıyorum. Birazcık benimle ilgilenmenizi istedim. Köylüler çok sinirlenir. O kadar çok sinirlenirler ki hemen köye geri inerler. Tepeyi terk ederler. Yalancı çoban da köylülerin niye bu kadar kızdığını anlamadan tepede tek başına kalır. Günler su gibi akıp geçerken yalancı çoban her zamanki gibi yine tepededir. Koyunlarını otlatıyordur. Yine canı çok sıkılmıştır. Her zamanki gibi yalan söylemeye karar verir. Hmm, acaba yine kuzularıma kurt saldırdı desem bana inanırlar mı? Benimle gelirler mi? Denemeden bunu bilemem. Yalancı çoban köye doğru koşar. İmdat, imdat, yardım edin ey ahali. Kurtlar, kurtlar geldi. Bu sefer gerçekten geldiler. Lütfen gelin benimle. Köylüler dayanamaz. Koşarlar yine yalancı çobanın peşinden tepeye doğru. Manzara yine aynıdır. Tepeye geldiklerinde kuzuların hepsi sapasağlam, ortada da kurt falan yoktur. Köylüler bu sefer o kadar çok sinirlenir ki tek kelime etmezler yalancı çobana. Tek çift laf etmeden köye geri inerler.
Yalancı çoban bu sefer yaptığı hatanın farkına varır. Ne kadar kötü bir şey yaptığını anlar ve sadece düşünmeye başlar. Günler birbirini kovalarken yalancı çoban her zamanki gibi yine kuzularını otlatıyordur. Bu sefer kara kara köylüleri nasıl kandırsam diye değil de köylüleri kendimi nasıl affettirsem diye düşünmeye başlar. Uzun uzun uzaklara dalmışken bir de ne görsün? Ta uzaklardan iki tane kurt kuzulara doğru geliyor. Çok korkar. Hemen koşar köye iner. İmdat! İmdat, yardım edin! Bu sefer kurtlar gerçekten geldiler. Koyunlarıma yiyecekler. Lütfen benimle gelin. Yardım edin, kurtaralım onları. Köylülerden hiç ses seda yoktur. Yalancı çobana inanmazlar. Yalancı çoban o kadar korkmuştur ki belki kuzularımı kendim kurtarabilirim diyerekten tepeye geri döner. Yalancı çobanı gören kurtlar birden kaçarlar. Ama ne yazık ki çobanın kuzuları ölmüştür. Yalancı çoban bu manzara karşısında çok üzülür. Kuzularının öldüğünü görünce ağlamaya başlar. Dayanamaz ve köye iner. Köylüler yalancı çobanı ağlarken görünce endişelenirler. İçlerinden bir tanesi ona yaklaşır ve sorar. Yalancı çoban, yalancı çoban ne oldu? Niye ağlıyorsun? Kuzularım, kuzularım gerçekten kurtlar yedi. Hepsi öldüler. Niye bana inanmadınız? Niye benim peşimden gelmediniz? Eğer siz gelmiş olsaydınız şu an belki de kuzularım yaşıyor olacaktı. Diğer köylü yaklaşır ve yalancı çobana der ki, yalan söyleyene kimse inanmaz. Yalan söyleyene kimse yardım etmez. Eğer şimdiye kadar bizi kandırmasaydın biz zaten seninle gelirdik. Ama yine bizi kandırdığını düşündük. Bu yüzden de senin peşinden gelmedik. Yalancı çoban işte o zaman mevzuyu tamamen anlamıştır. Yalan söylemenin ne kadar kötü, kötü bir şey olduğunu anlamıştır. Kuzuların olduğu tepeye döner ve bundan sonra asla yalan söylemeyeceğim. Kimseye yalan söylemeyeceğim ki yardıma ihtiyacım olduğunda bana yardım etsinler der. Hikayemiz bu kadardı çocuklar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.